Biz güneşleneceğiz, bize bulaşmayın.
Deve güreşi yapmayalım mı yani?
Yapmayalım Berkecan, siz su savaşına devam edin.
İyi peki. Gardını al Burak Efendi, geliyorum.
Aa, şu erkekler çocuk gibi değiller mi? Çocuk gibi mi? Bence bebek gibiler. Neyse, sen ne getirdin yanında? Dinozorlu cips getirdim. Ne? Dinozorlu mu? Yani şekli dinozorlu. Baksana paketinde öyle gösteriyor. Ay vallahi hayatımda hiç dinozorlu cips görmemiştim. Aç da bir bakalım ya. Tamam açacağım da sen ne getirdin? Ben de fal kurabiyesi getirdim Diloşkom, bak.
Nasıl yani? İçinden mi çıkıyor fal?
Hayır Diloşkom, üzerindeki şekillerden bakılıyor. Sana da bakarız. Tamam canım, hadi aç ikisini de deneyelim. Lan Berkecan.
Ne oldu kanka? Ne oldu kanka?
Lan atma bir dur lan.
Niye kanka? Niye pes mi?
Hayır oğlum, etmiyorum.
O zaman sıkarım kanka.
Sıkma oğlum, bir dur lan, bir şey diyeceğim.
Söyle kanka, ne oldu?
Berkecan, kızlara bak.
Bakayım kanka. Aa, ne yiyor onlar?
Bilmiyorum da biz de mola verip dondurmalarımızı mı yesek?
Olur kanka, mola verelim ama dondurmalarımızı yemeyeceğiz.
Niye oğlum, benim de bir şeyler yesim geldi.
Kanka çok safsın ya.
Ne alaka lan Berkecan?
Kankacığım, gidip kızlardan otlanmak varken niye dondurmalarımızı harcayalım?
Ana doğru diyorsun lan Berkecan.
Evet kanka, bana takıl, hayatını yaşa. Hadi gel. Gidemiyorum kanka, biraz ittirir misin?
Tamam kanka, ittirim ben, merak etme.
Kankalar ne yapıyorsunuz? İyi Berkecan, hiç. Siz ne yapıyorsunuz? İyi valla, biz de hiç.
Yo, bu konuşma böyle mi devam edecek?
Hayır da niye geldiniz? Hiç.
Lan oğlum sus artık, hiç deyip durma.
Tamam kanka, sustum. Siz bir şey mi istiyorsunuz? Yok ya kanka, sadece ne yiyorsunuz diye merak ettik.
Ha, siz onun için geldiniz.
Evet Dila, ne yiyorsunuz? Versene bir tane.
Ben dinozor cipsi yiyorum, alın siz de.
Alayım kanka.
Ben de alayım bir tane.
Vay, dinozordan cips yapmış adamlar ya. Tadı nasıl acaba kanka, bir deneyelim. Güzelmiş kanka ama tadını tam alamadım gibi.
Evet ya, ağzımıza bir tane daha atsak tam tadı gelecek gibi.
Çocuklar kendi aranızda konuşacağınız da benden istesenize. Çekindik kanka ya, kendi cipsimiz değil ya.
Ay saçmalamayın, çekinecek bir şey yok, alın.
İyi, ikram geri çevrilmez, alalım bari.
Çok ısrar ettin kanka, alalım tabii. Afiyet olsun. Ay benim de canımı çektirdiler, şapur şupur yediler ya.
Al kuzum sen de ye.
Thanks Diloşkom.
Hiranur, tuzun üstüne tatlıyı gider. Seninki tatlı mı?
Evet, benimki de tatlı fal kurabiyesi.
Ne? Ne kurabiyesi? Fal kurabiyesi Burak. Aa, ben hiç fal kurabiyesi yemedim.
Al o zaman bir tane de falına bakayım.
Tamam, alayım hemen.
Şimdi söyle bakalım, kurabiyenin üstünde ne şekli var?
Bakayım. Bana balık çıktı.
Dur bakayım balık neymiş? Balık heh, burada işte, bugün senin şanslı günün, tadını çıkar diyor. Ay şanslı gününmüş Berkecan.
Ben de diyorum ki kendimi niye bu
Veletler, çünkü bu seferki bambaşka bir şey olabilir. Belki de değildir.
Şaka değil mi bu? Veletler, sinsi akrabalar, kötüler ve yaşlı takımı. Herkes burada mı?
Aslında değil. Oynadığım o kadar çok karakter var ki sizler sadece seçilenlersiniz.
Başlamadan önce bir sorun var. Yani günlerce buradaysak nasıl ders çalışacağız? Eğer çalışmayacaksak ben eğlenmek istiyorum.
Tamam, o zaman kısa bir oylama yapıyoruz. Burada bulunduğu süre boyunca dünyanın en katı öğretmeninden ders almak isteyenler...
Ben istiyorum.
Oy birliğiyle kabul edildi. Gençler olarak her gün ikişer saat fizik öğretmeninden ders alacaksınız. Ama biz el kaldırmamıştık ki.
Ay, bir bu eksikti gerçekten ya.
Oo ya of Berra ya.
Üf. İyi yanından bakın ya. Benim sayemde sınava hazırlanıyorsunuz.
O zaman lafı hiç uzatmıyoruz ve yarışma başlıyor.
Benden bu kadar. Ben çıkıyorum.
Ne? Bu kadar erken mi?
Aa, o kutuyu biz kazanmalıydık. Nereye gidiyorsun?
Eve gideceğim, ayaklarımı uzatacağım.
Ve böylelikle ilk yarışmacı eğlendi. Biraz kısa oldu değil mi? Yani çok hızlı çıktı. Şu anda size soruyorum. Siz kimi destekliyorsunuz ve sizce yarışmayı kim kazanacak? Gençler, daha şimdiden biri eğlendi. Ekip ruhunu korursak net kazanırız.
Peki sonra ne olacak?
Bizden biri kazanmış olacak.
Bu sefer hiçbirinizin şansı yok. Ben kazanacağım, anladınız mı?
Ya tamam, herkes eğlenince gerisine bakarız. Yeter ki başta gizli bir ekip gibi davranalım. Sizi duyuyoruz. Çok da gizlenemedik galiba. Hep böyle saf olun, tamam mı? Çünkü sizi eleyeceğiz. <laughs> İşler kısa sürede karışacak gibi gözüküyor. Ama asıl olayımız yarın başlayacak. O yüzden şu anda herkes uyusun.
Yatmak için yatak bile mi yok?
Az kalsın unutuyordum. Uyku tulumlarıyla idare etmeniz gerekecek. Yakalayın. Hiç yoktan iyidir.
Abi şaka mı bu ya? Uyku tulumunda uyuyacağıma elenir giderim daha iyi.
Git ve geri dönme.
İstediğim bu mu Sudenaz? Senin gibi hainlik yapmayacağım. Her ne kadar elenmeni istesem de Bekir'in dediği gibi önce ekipçe sona kalmalıyız. Canım kalmam için birazcık daha yalvarırsan belki kalırım. Sudenaz ışıklar kapandı yani bence artık bir yere gitme. Gerçekten burada yatacak olduğumuza inanamıyorum.
Hadi gençler yatın uyuyun. Yarın oldukça enerjik olmamız gerekecek. Doğru söylüyorlar. Üstelik yarın onlar için büyük bir sürprizle başlıyor olacak.
Of ya.